Herkese yeni bir videodan merhabalar. Hello hello, welcome to my channel. Ne yapıyorsunuz? Bugün pazar günü. İhsancan işte ve biz de Türkiye'deki özlediğimiz lezzetleri yapmak istedim bize. Neler yapacağız? Biber dolması yapacağız. İnternette çok fazla tarifleri var. Önce kıymayı kavuranlar, çiğ ipten pişirenler, pirinci pilav yapıp sonra biber dolmasının içine koyanlar, bilemiyorum. O yüzden kendimce e, bir şeyler yapacağım, ortaya çıkaracağım. Biberlerimiz çok biber gibi değil yani. Çok kalın bir biber bu. İnce de değil. O yüzden bununla nasıl pilav ama bununla nasıl biber dolması yapılır ya da bunun tarifi, yani uygulayacağım tarif buna uyar mı bilemiyorum. Ama emin değilim. Neden olmasın, deneyeceğiz. Gurbetteki özlediğimiz lezzetler başlasın. İlk olarak biberlerimi yıkayıp geleceğim size. Sonrasında da kendimizce malzemeleri burada tezgahta birleştirip sonrasında yemek yemeye, yemek yapmaya başlayacağız. Aslında hala nasıl yapacağımı karar vermedim. Çünkü çok fazla tarif var ve biber dolması konusunda da o kadar iyi değilim. Ben genelde böyle ekşili falan çok seviyorum ama deneyeceğiz. İlk dolmadan fireyi verdim. Teşekkürler. Biraz böyle jalapeno gibi kokuyor. Dün markete gittim biber dolması için. Nar ekşisi alacaktım ama bulamadım. Nar ekşisiz yapacağım ama bol ekşili, bol limonlu olacak. Ha, sumak da baktım. Sumak da bulamadım mesela. Kız çıksana. Aa, asla çıkmıyor. Bak. Şöyle bastırayım şu yanlarından da çekilebilsin. Çıktı. Bu biraz bozuk gibi ya. Ama olsun, yenir. Pişecek zaten. Oha, bakar mısınız? İçinden bir tane daha çıktı sanki. Bakar mısınız? Bak, kafam sallanıyor bak. Anladın mı? O kadar sert. Kafam acıdı. Bunları bir güzel şöyle suda bekleteceğim. Şöyle bir daha yıkayayım. Şimdi ne yapacağız? Soğan doğrayacağım. Soğanı fazla doğrayacağım. Çünkü aynı zamanda dediğim gibi ıspanak sote yapacağım. Ispanakları böyle soteleyip buzluğa atacağım ki olası bir yemek, bir composition durumunda hemen böyle çıkarayım. Yumurta kırılır, bir şeyin içine konulur falan. Onu da aradan çıkaracağım. Geliyorum. altı tane biber dolmam var. Acaba bu yeter mi? Bence yeter. Süper. Bir buçuk soğanım var.
Peki sizce biber dolmasına ekşim yok ya. Da bilerek kaldırmıyorum çünkü kullanacağım. Biber dolmasına sizce sirke konulur mu ya? Bence konulmaz. Sirkeyi çok seven biri olaraktan ben doğru bulmuyorum. Etik bulmuyorum bunu. Ben Aralık'tayız. Tahmini bir, bir buçuk iki ay önce şu iki parmağımı kestim ve şu hala geçmedi. Bakın şuradaki koyuluklar var. Elleyemiyorum ikisini. İyileşti de şu hala şu şekilde duruyor ve soğan keserken kestim. O yüzden soğan keserken filan bir tık çekiniyorum açıkçası. Türkiye'den buraya gelirken ben bunu getirmiştim. Kendi içimde düşündüğümde şey olmuş ya, bunu niye getirir ki insan falan. Türkiye'de de bu arada çok fazla kullanmadım. Ya kullandım ama hani çok fazla işlevli kullanmadım. Ama ben bunu, bu arada hiçbir şekilde reklam değil yani Tefal bana reklam olursa sevinirim, niye olsun da bu arada, neyse. Bu arada benim elim, kolum, ayağım. Yani her şeyi bunda doğrayabilirim. Her şeyi bunda kesebilirim. Menemen yapıyorum. Sote yapacağım zaman hemen fışk fışk biberleri böyle maydanozları fışk fışk kesiyorum falan. Neyse. Çok... Ne yapacaktım? Mercimek çorbası yapacaktım. Elimi niye nasıl kestiğimi anlatayım size. Mercimek çorbası yapacaktım. Normalde dediğim gibi bunu her yerde kullanıyorum. Her şeyde kullanıyorum. O gün de şimdi mercimek çorbasını blend edeceğim ya. Dedim ki zaten mixle geçeceğim. Kalın kalın doğrayayım. Bir dakika şimdi riskli bir, bir alandayım. Risk. Aşk-ı Memnu izliyordum bir yandan da. Biliyorsun diziyi zaten. Neyini dinliyorsun, izliyorsun ki yani. Dinle geç. Bir şey oldu. Allah korusun ya. Yine bu ekipmanlar vardı karşımda. Abi şlak diye bir kestim. Kanım suluymuş. Babam söyledi. Arkadaşlar ben dedim ki yani the end ya, buraya kadar. Yerler, lavabo, peçeteler, peçete demiş böyle havlu, su, yani mutfak havlusunu biliyorsunuz böyle suyu ne kadar çeker yani. Normal havlu gibi değil, anlatabiliyor muyum? Havlu. İmdat ya. Yani imdat. O sırada da açtım. Çok acıkmıştım. Tansiyonum iyice düştü. Dedim ki arkadaşlar ben bu son video. O kadar korktum ki size anlatamam. Amerika'daki bu sağlık sistemi beni ayakta tuttu. Hastaneye gittik. Ben parmağımı sekiz kırk gibi kestim. İhsan dokuz buçuk gibi geldi. Biz onda hastanedeydik. Çok uzakta bir yerdeydi. Anca gelebildi. Parmaklarım yapıştı zaten. Ve parmaklarım iyileşti o sırada. Normalde bu kadar beceriksiz bir kız değilim yani. Hani yanlış anlaşılma olmasın, böyle şık şık keserim de. Hem sizinle konuşuyorum ya. Bir tık daha dikkat ediyorum. Abi beni aldılar. Sırada da Halloween'da. Aynen aynen Ekim'di.
Halloween'dı. Halloween geçmişti. Kapıda danışman dedi ki ne oldu falan. Su anlatıyor işte şöyle oldu böyle olmuş. Soğan keserken carçurt. Tamam bekle müşa yani dışarıda bekle oturma alanında. Okey tamam bekleyeyim ama hastane zaten bomboş. Acil kısmı. Hani hani ya anladın mı? Bir empati kur benimle şu an. Canın acıyor, kanıyor her ve devam ediyor. Yani iki saat boyunca, iki buçuk saattir senin yani on dokuz litreyse kaldı dört. Beni aldılar içeri. Abi içeri aldılar. Hemşireyle konuşacağım. Bana diyor ki Halloween'da ne yaptınız? Sence şu an konumuz Halloween mı? Yani özür diliyorum ama hani sence şu an Halloween mı? Yani. Yani özür diliyorum. Haddimi aşıyorum belki ama İhsan Can dedim ki ben bayılacağım. Bir soru daha bana sorulursa gider kendi dikişimi kendim atarım. Hoş geldim, beş gittim. Beni içeri aldılar. İçeri keşke almasalardı bu arada. Neden? Abi beni içeri aldılar. Arkadaşlar içeride hiçbir şey yapmadılar biliyor musunuz? Bire kadar bana bakılsın diye bekledim ya. Bire kadar. Öğrendik ki dikişler çok pahalıymış. Hayat gayesi. Ona o an o kadar para veremezdik. İstesek verirdik de. Ben doktordan şeyi öğrenmek istiyorum. Dikişlik mi değil mi? Bana diyor ki dikiş mi istersin glue mu? Yani böyle bir şey yapıştıracağız, bir şey dökecek, yapıştıracağız. Dedim ki bu dikişlik mi? Sen bilirsin diyor. Abi sence şu an ben bir şeyleri bilecek kıvamda mıyım? Yani o yetkinliği ben, hedef ben miyim? Türkiye'de sabah sekizde. Babam önceden şeyde çalıştı. Hastanede çalışmıştı. Sağlık bilgisi bayağı güvendiğim biridir. Normalde aramayacaktım zaten. Baba dedim ben parmağımı kestim. Parmağım tırnağıma kadar geldi. Dedim ki dikiş istiyorlar. Sence dikişlik mi yoksa başka bir şey mi? Babam böyle yaptı. Babacığım. Efendim. Kızım senin kanın sulu. Bir şey yok onda falan. Biz böyleyiz İhsan Can'la. dört saat hastanede beklemişiz ve duymak istediğimiz cümleyi, doktordan duymak istediğimiz cümleyi babamız söylüyor, babam söylüyor ve diyor ki bir şey yok bunda, yani sargı yapacaksın, bitecek gidecek. Hipokrat'a babam mı yemin etti, siz mi yemin ettiniz? Hangi Hipokrat ya bu? Ben de edeceğim. Soğanlarımı kesiyorum şu an. Siz görmüyorsunuz. Şeyi atacağım hemen. Bıs bıstıma. Bu el bıs bıstı. Kendiniz çekiyorsunuz. Ben ama hastanede nasıl sinirliyim yani. Ağlıyorum. İhsan Can ağlıyor. Ben ağlıyorum. Şöyle bir şey, durum var bu arada buradaki hastanelerde. Her eyalette ya da her hastanede böyle mi ben bilmiyorum.
Diyoruz ki ücreti ne kadar, yani dikişin ne kadar, glunun ne kadar ya da bir doktorla görüşmenin ücreti ne kadar? Bize dediler ki burası market değil. Her şey en sonunda çıkıyor. Aşkım tamam, burası bir şeyin de bir ederi vardır ya hani aşkım. Doktorla görüşene kadar çok bekledim. Hemşire odasına gittim, dedim ki canım çok acıyor. Çok acım var. İki saattir doktoru bekliyorum. Bir kişi dedim bana bakabilir mi? Çünkü dedim hala ellerim kanıyor. Yarım saat sonra doktor geldi. Yine yarım saat bekledim. Doktorların vizite değiştirme saatiymiş ve doktor gelmemiş mi anlamadım. Doktor geldi, dedi ki ben de sistemin işte kötü olduğunu biliyorum falan dedi. İmdat, gözlerim yandı, ne yapacağım? Biz beş saat hastanede bekledik. Hastaneden çıkarken size isterseniz küçük yuvarlak yara bantlarının ölçüsünde ıslak mendil veriyor. Antiseptik, antiseptik mendil veriyor. Diyor ki bunu bunlarla parmağını sen silebilirsin. Pansuman bile yapmadılar aşkım. Bir tentürdiyot falan bile sürmediler. Gerçekten. Bana bir tane yara bandı verdiler. İki tane. Hatta dört tane, dört mü? İki üç tane yara bandı verdiler. Yalan olmasın. İki tane o antiseptik mendilden verdiler. Ben kendi mendilim, yani kendi parmağımı kendim dezenfekte ettim. O saate kadar hiçbir şekilde hiçbir şekilde bakılmadı. Ve yara bandıyla eve geldim. on üzerinden ağrım sekiz. Ağ-, İhsancan ağrı kesici verdi. Öyle uyudum. İmdat diyorum ya, imdat. Şimdi bunu çekeceğim. Çok konuştum. Size buraya parmaklarımın fotoğrafını koyacağım. Şuraya ya da buraya. Parmaklarımı yeniçeri gibi şey yaptım. Güzel. Şöyle. Çok da ince olsun istemiyorum. Çünkü bu sefer çok sulanıyor. O soğan tadını almak istiyorum. O aromatik tadı görmek istiyorum. İhsancan'ın soğan kokmaya müsait bir tişörtünü giydim geldim. Biraz da maydanoz dilimleyelim. Hala maydanoz ekmeme gerek kalmadı. Diyorum ki hala diyorum dereotu bulamadım buralarda falan. Diyor ki aşkım diyor kendi maydanozunu kendine ek. Diyorum işte dereotu bulamadım. Diyor ki dereotunu kendin ek balkonda. Bu böyle bir şey değil. Böyle bir şey yok. Ben onu demek istemiyorum. Bir an için dedim acaba almadım mı? Almışım. Parsley. Yıkanmadığı aklıma geldi. Bunları da kullanacağım. Şu kadarını aldım. Şimdi bunu yaptım. Ben bir yandan da pirinç çıkarttım.
Amerika'da geldiğimde ilk şey aldım ben. Basmati pirinç aldım. Basmati pirinci daha çok seviyorum. Daha hafif oluyor, şişirmiyor. Gerçekten pilav yemek istiyoruz bazen. O yüzden bir tane pilav buldum. Bu denir, pirinç buldum. İlk menümde biber dolmasını. Ben şöyle biliyorum. Her bir dolmaya bir yemek kaşığı deniliyor. Ama bu dolma çok büyük olduğu için biber diyeyim. üç, altı, sekiz kaşık koyacağım. Ve bunu süzeceğim. Ay yıkayacağım. Yıkadım. Bu parsleylerimizi keseceğiz. Şöyle rulo yaptım. Klasik biliyorsunuz zaten. Bunu benim göstermeme gerek yok. Maydanozları da küçük küçük kestim. Yağ koydum. Soğanları şimdi kavuracağım. Pembeleşinceye kadar. Orada pembeleşince değilmiş, biliyor muydunuz? Pembeleşinceye kadar. Yani pembeleşinceye kadar demesi beyazlamaya kadarmış. Farsça bir kelimeymiş bu bu arada. Şimdi ben ne yaptım? Keşke şunun kokusunu size ulaştırabilsem. İnanılmaz güzel kokuyor. Yani böyle bol nane kokuyor ki yetmedi, biraz daha ekleyeceğim. Şurada iki tane sıkılmış limonun suyu var. Solumda Avrupa yakam var. Maydanozları ekleyeceğim. Soğumuş mu? Soğumuş. Tadı o kadar güzel ki, o kadar iyi ki. Şöyle göstereyim. Geldim. Biz bu arada Doğu kökenliyiz. Bizde babaannem de hatırlıyorum. Her şey etliydi yani. Her şey. Biber dolması etli, lahana sarması etli, yaprak sarması etli, ıspanak kavrulur etli, bamya etli yani. Çok şükür. Bizde her şey o kadar etliydi ki yani. Bunu sadece yaşayanlar anlayabilir. Zeytinyağlı yemek yemek bizde çok bu yemek mi falan gözüyle bakılıyordu. Sabah kahvaltıda bana babaannem dalak böbrek e, pişiriyor kahvaltıda. Hani altı yaşındaki çocuğum bu arada. Dalak, böbrek, ciğer yiyerek büyüdüm. Akşamına kaburga dolması. Hani iyi bari aşkım pirinci kıymalı yapmadın. Yani. Amerika'daki ilk biberimi dolduruyorum arkadaşlar. Sizinle beraber hazır mısınız? Böyle içine koyacağız. Güzel pisin, tamam mı yavrularım? Zaten şimdi hepsini önce bir iki yemek kaşığı kadar koyayım. Çünkü benimkiler inanılmaz büyükler. Salçalı su mu yapıyorduk biz bir de buna ya? Bir yemek kaşığı salça alacağım. Hadi bir buçuk. Zeytinyağı koyacağım içine. Şu şekilde.
Limon suyumuz kalmıştı. Onu da ilave edeceğim. Şimdi biber dolmalarım bu şekilde. Sıcak suyum var. Burada da kapaklarım var. Şunları görmeyelim. <laughs> Şu şekilde doldular. Bayağı iyi görünüyorlar. Sular kaynıyor, görüyorsun. Bunun altını ikiye getirdim. Ve böyle yavaş yavaş pişecek artık. Hello gençler, ne haber, ne yaptınız? Saat şu an yedi buçuk. Yemeğim bitti, tatlım bitti ve salatam bitti. Şöyle bir biber dolması seremonisi yaptık. Ardından şöyle bir Bengü'nün tarifi. Dibi hala sıcak, o yüzden kesmedim. Brownie yaptık. Yemeğim neden bu kadar uzun sürdü? Sizi en son beş kırkta kapatmıştım. Bayağı yorucu bir yemek oldu. Çünkü tencerede yaptım. Gayet de güzel oldu. Ama bir tık da bir yanıklık istedim açıkçası. Yanında böyle bir suyunu çeksin, bir fırın görsün istedim. O yüzden fırın kabına koydum. Yoksa e, alsaydım alabilirdim. Şimdi güzel bir tabağımdan aldım. Güzel bir tanesini ortadan bir tane alayım. İnanılmaz ekşi kokuyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Karamelize olan suyu, sosu kalmış gibi. Görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz, inanılmaz olduğunu düşünüyorum. Aç kız ağzını.
Dalgalansın saçların, bırak esen yerlere. Dalgalansın saçların.
Allah'ım şükürler olsun ya. Böyle yetenekli bir insan olduğum için kendimle gurur duyuyorum ya. İnanılmaz bak. İnanılmaz ekşi. Ya inanılmaz lezzetli ya. Kafa atmak istiyorum şu an. Of of of. İnanılmaz lezzetli ya. Şu buharı gördün mü? Tek yaptığım, yani normal tariflerden farklı yaptığımı düşündüğüm tek farklı olan şey sanırım farklı. Nanesini çok koydum ve limonunu çok koydum. Yani iki limon sıktım. Yani tüm her şeyine. Ve bu yarın daha güzel olacak, biliyor musun?
Evet, videoyu burada kapatıyorum. Beraber çok çalıştık. Yani bu videoyu izlerken eminim sen de çok yoruldun aşkım. O yüzden git bir dinlen. Bu videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Ben Amerika'da yaşadığım, gördüğüm, denediğim, deneyimlediğim her şeyi burada paylaşıyorum. Sizi çok seviyorum. Siz de beni sevmeyi unutmayın. Görüşürüz. Şimdi videoyu kısa bir ara ekleyeceğim. Şu an saat on bir buçuk ve İhsancan e, ilk tadımını yapacak. O yüzden bu videoyu bunu da eklemek istedim. Tamamdır.
Yapıyorum.
Yapabilirsin.
Şöyle bir kesik aldım. Türk usulü çatalla kesim. Hmm, bayağı iyi. Kabuk da çok iyi. Kalın değil.
Beğenmedim.
İçi de çok güzel. Aşkım çok beğendim. Yorgunluktan sana öyle geliyor olabilir. Şu an yoğurtsuz yiyorum. Bu sosu da çok hoş olmuş. Çok beğendim. Onun üzerinden yüz. Ben normalde yoğurtsuz zor yerim. Bunu yoğurtsuz bile yerim yani.
Aşkım.
Vallahi.
Afiyet olsun. Seni çok seviyorum.
Aşkım eline sağlık. Vallahi çok güzel olmuş.
Tamam. <clears throat> Otursana. Artık yeter.